Öncelikle herkese selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda PUBG Mobile kasma sorunu nasıl çözebilirsin onu göstereceğim sizlere. Ve arkadaşlar, benim kullandığım telefon Xiaomi Redmi Note 8 kasmadığı için Samsung J5'ten göstereceğim. Ve dostlar, önceden 2-3 video falan çekmiştim kasma sorunuyla alakalı. Birçok yorumda niye millete kandırıyorsun falan diyor. Yani adam daha yapmadan gelmiş yorumlara eleştiriyor falan, çocukları kandırıyorsun, beni kandıramazsın falan diyor.
Diyorlar. Diyor.
Bazıları öyle kötü yorum atıyor ki yani düşün, <laughs> bütün gece o yorum aklımda kalıyor. Neyse, ben bir süre kendime alıştırdım işte. Ve en çok da gelen yorum 4000 saat yapabilmek için izlenme kasıyorsun, milleti niye kandırıyorsun, daha fazla para kazanacaksın diye millete kandırma falan diyorlar. Onlara sadece bu fotoğrafı göstermek istiyorum. Bak kardeşim, 32.000 saat izlenme elde etmişim. Yani ben istemediğim için para kazanmıyorum, reklam falan da koymuyorum. Çünkü zaten benim amacım para değil, birkaç kişiye eğilim dokunsun yeter. Yani bu videom 1 milyon izlensin, 100.000 izlensin, bana hiç katkısı yok. Size daha fazla katkısı oluyor. Neyse dostlar, ben size fazla uzattım, hakkınızı helal edin. Ben de böyle olmasını istemezdim ama maalesef şu kişiler yüzünden öyle bir tane açıklama yapmak zorunda kaldım. Yine söylüyorum, hakkınızı helal edin. Hemen videoya geçelim. Şimdi dostlar, kullanacağımız uygulamalar şunlar. Flashlock, bir de şöyle bir uygulama var. Onları indirmemiz lazım. Şimdi ilk indirdiğimiz uygulamaya girelim. Adını bilmiyorum, söylemek de istemiyorum. Şimdi burada ileri izin ver falan yapıyoruz. Aslında konuşmama gerek yok ya. Burada işaretlerle göstereceğim sizlere. Şimdi dostlar, burada bütün uygulamaları seçiyoruz. Sadece PUBG Mobile ile Flashlock'u seçmiyoruz. Arkadaşlar, daha fazla uygulamaya göstere basıyorsunuz siz. Ben burada basmadım. Şimdi bastıktan sonra bütün programları seçiyoruz. Sadece Flashlock'la PUBG Mobile'i seçmiyoruz. Seçtikten sonra şu yeşil tike basıyoruz, alttaki olan. Seçtikten sonra yeşil tuşa basıyoruz. Sizi buraya atması lazım. Etkinleştirdikten sonra bir daha yeşil tuşa basıyoruz ve bekliyoruz burada.
Şimdi ise uygulamadan çıkıyoruz. Dostlar, grafiği kesinlikle pürüzsüz yapın yoksa ban yersiniz. Söyleyeyim şimdiden. Dostlar, kamera kayıt almamış, devamını buradan göstereceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra uygulama açık kalsın, ayarlara giriyoruz şimdi. Şöyle uygulamalardan PUBG Mobile yazıp buradaki verileri temizliyoruz. Şimdi ise yine Flash Dog'a dönelim. Şimdi oynaya basarak bu kadar arkadaşlar. Ama isterseniz config de yapabilirsiniz 90 FPS. Onu da yapılışını göstereceğim şimdi. Şimdi aşağıda link vereceğim. O dosyayı indirmeniz lazım şimdi. Onu indirdikten sonra Zarchiver indirmemiz lazım. Şimdi Zarchiver'e girelim. Şimdi ben önceden indirdiğim için 3 tane gözüküyor. Normalde bir tane gözükmesi lazım sizde. Şimdi ben de önceden yüklü olduğu için sizde böyle bir şey çıkartmayacak. Direkt yükleyecek buraya. Ve dostlar, videomuz bu kadar. İnşallah iyi bir telefon alırsınız ve siz de böyle videoları izlemeye artık bırakırsınız.
I'm finally facing it all, fearless.